Yıllarca medyada dini isimler kötülendi, karalandı. Ne diyor Peygamber Efendimiz? Şüphesiz ki sizler kıyamet gününde isimlerinizle, babalarınızın isimleriyle çağrılacaksınız. O halde isimlerinizi güzel koyun. İsim koyarken moda olmasına, trend olmasına bakmayacağız. Önemli olan manasının güzel olması. Kur'an'da manası güzel bir şekilde geçerse güzel. Peygamberimizin de güzel isimlere dair tavsiyeleri var. İlla Kur'an'da geçsin. İlla Kur'an'da geçmesine gerek yok. Manası güzel olsun. Önemli olan o. Bir de illa Kur'an'da geçecek diye Firavun da Kur'an'da geçiyor. Firavun mu koyacağız o zaman? Veya Nemrut da geçiyor. Ebu Leheb de geçiyor. Kur'an'da geçmesi önemli değil. Güzel olarak geçmesi lazım. Bir de manası olacak. Meşhur bir futbol yıldızı Messi. Messi şimdi size Kur'an'da geçiyor desem şaşırırsınız de. Minel Messi. Ama hiçbir manası yok. Vurmak, dokunmak manasına geliyor. O zaman Messi ismi kutsal mı? Hayır. Manasının güzel olması lazım. Buna dikkat edeceğiz. İlla ismi güzel diye insan da güzel olacak diye bir kaide yok. İsmi kötü olacak diye adam da kötü olacak diye bir şey yok. İsim karaktere illa etki eder diye kesin bir kural yok. Hatta Muhammed isminden birisi bir zamanlar bir kadının oğlunu öldürmüş. Kadın gelmiş demiş ki, ey ismine kurban olduğum, nasıl oldu da oğluma kıydın demiş. iki bin on dokuz yılında en çok konulan erkek isimlerinden birisi de Eymen. Eymen güzel bir isim, sahabelerden gelen bir isim. Ama insanların bunu koyma sebebi o değil, dizi kahramanı. Yani aileler çocuklarına bile isim koyarken diziden etkilenerek isim koyuyorlar. Hangi birimiz çocuğumuza Şaban ismini verebiliriz? Çekiniriz. Çünkü Şaban desek, Şaban ismini koysak kesin dalga geçerler. Hangi birimiz Gafur ismini koyabiliriz? Neden? Yıllarca medyada dini isimler kötülendi, karalandı. Bizimkiler diye bir dizi vardı doksanlarda. Dikkat edin, dini isimler hep kapıcı, çaycı isimleri. Cafer kapıcıydı. Cemil içkiciydi. Oysa Allah'ın ismi Abbas. Abbas Peygamber Efendimiz bir akrabası. Yine dizilere bakıyoruz. Emine, Hüseyin. Yıllarca Gafur ismini bir deliye verdiler. Hadi bakalım koy koyabilirsen çocuğuna Gafur ismini. Bilinçli olarak dini isimleri karaladılar. İstatistik Kurumu'ndan alınan bilgilere göre bin dokuz yüz altmışlı yıllarda üç bin üç yüz altmış bebeğe ortalama Şaban ismi veriliyordu. Şaban filmleri ortaya çıktıktan sonra kademeli olarak azaldı. yetmişlerde yarıya düştü, seksenlerde bin iki yüze düştü. iki bin dokuz yılında sadece yüz otuz üç kişi Şaban koyabildi. Oysa Şaban ismi mübarek bir isimdi. Üç ayların isimleriydi. Medyada kötülene kötülene de Gerzek Şaban, Şendul Şaban, bilmem ne Şaban diye diye kötülendi. Koyabilirseniz koyun şimdi Şaban ismi. Yine Şaban isimlerini bir sürü kişi de mahkeme kararıyla değiştiriyor. Sırf bu filmlerden dolayı.